Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.
Olur inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar merhaba, kolay gelsin. Merhabalar efendim. Kolay gelsin.
Mustafa Yalçın Başkanımızı alalım böyle.
Peki, derhal. Tamam.
Şöyle yandan çık.
İbrahim
Hem geçişi kapatalım arkadaşlar.
Peki.
Hangisi sağ taraf? Neresi boş sağ taraf Sayın Bakanım?
Sağ olun.
Bu tarafta siz zahmet.
Orada mı? Evet. Hayırlı olsun arkadaşlar. Size. Evet. Çok şükür oyumuzu kullandık. Vatandaşlık hakkımızı kullanıyoruz haliyle. Belki de söylenebilecek en önemli şey burada Türkiye'nin gelmiş olduğu demokratik olgunluk. Çok şükür bizim iktidarımız döneminde her seçimler çok yüksek katılımlı ve huzur içerisinde geçti. Bence de en önemli tarafı bu işin kavgasız, gürültüsüz bir seçim dönemi atlatılması. Türkiye'nin böyle bir demokratik olgunluğa erişmesi. Çünkü insanların siyasi tercihi başkasının üstünde. Bugün şöyle düşünülüyor, yarın daha farklı şekilde tercihlerde bulunabilirler. Bunlar hep saygıyla karşılanması gereken işler. Yahut da insanların üzerindeki yaşam hep kendiliğinden. Önemli olan gelip bu iradelerini sandığa yansıtmaları. Bu da haliyle Türkiye'deki gelinen demokratik olgunluğu gösteriyor ki en önemlisi bu. Bu seçimlerde yerel seçimler olduğu için bir noktada farklı bir anlam daha taşıyor. O da herkes geleceğini inşa etmesini düşündüğü insanları seçiyor. Yaşadığı şehirde, bulunduğu ilçede kimin kendisini idare etmesini istiyorsa, kimi 5 sene boyunca görmek istiyorsa ve kendi şehrine, bölgesine kim daha iyi hizmet eder diye düşünüyorsa Onu tabii ki tercih ediyorlar. Bu da son derece önemli. Çünkü şehirlerin geleceği oradaki yerel yöneticinin ufuklarıyla doğru orantılı. Bu çok önemli bir hadise. Çok şükür ben de yıllarca hizmet ettim. Şimdi arkadaşlarımız da burada. Bir çizgi üzerinde hizmet ağırlıklı, şehrimizi büyüten, insanımızın refahını artıran, günlük yaşamını kolaylaştıran her türlü tedbirleri alarak şimdiye kadar hamdolsun geldik. Şaibesiz, gürültüsüz, kavgasız, dedikodusuz bir ortamda geldik. Kayseri zaten kavgayı da sevmez, gürültüyü de sevmez. Ve hep barıştan yana, huzurdan yana, hizmetten yana oyunu kullanmıştır. Hamdolsun bugüne kadar böyle geldik. Böyle olacağına inanıyorum ben şimdi. İnşallah seçimlerin sonucu hayırlı olur. Hem şehrimize hem de ülkemize.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.